Evet arkadaşlar, ektiğim 3 senelik cevizler yeni yeni kendine gelmeye başladı. Meyve veriyor. Verime geçti. Gördüğünüz gibi. Bunların cinsi Kaman. Bundan önceki yıl numunesini aldım. Çok güzel ceviz. Biraz bakımı biraz daha iyi olsa maşallah, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani şu kadar büyüklükte bir ağaçta 16 tane ceviz var. Tabi hepsinde de yok yani, şu anda bu bunda yok. Şunun cinsini bilemedim. Bu birazcık değişik cinste ama adı, daha meyvesini de göremedik. Ama hepsinden de büyük. Artık bir sene daha bakacağız. Bir sene sonra kararımızı vereceğiz. Ya sökeceğiz ya da diğerlerinden vereceğiz. Diğerlerinden dikeceğiz. Böyle bir çözüme bakacağız. <clears throat> Olmayanlar da seneye. Mesela bunda olmuş 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bunda da 10 tane var. Bunda kaç tane var? 2, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Görmediklerimiz de var tabi.
Aşağılarda kiraz. Mesela şu taraf kiraz. En aşağılar kiraz yaptık. Yani gayet memnunuz. Şu durumda yani insan ektiği fidandan meyve almak güzel bir duygu yani. Maşallah arkadaşlar, en bereketli herhalde bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28 arkadaşlar. Yani şu kadar bir boyutta cevizde 22 tane ceviz var. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz 4 dal değil mi? 4 dal. 1, 2, 3. Yani şunda 3 tane cevizin olması bana çok büyük moral veriyor. Yani bu tarafta var arkadaşlar. Kirazlar sanki biraz geç yetişiyor gibi de aslında bazı bölgelerde cevizlerle hemen hemen aynı. Buradaki olanların hepsi aynı senede içerisinde dikildi. Ama biraz diyorum yani keşke ceviz mi dikseydim diyorum yani.